Yeni asgari ücreti belirleyeceklerse üç yüz seksen dört doların karşılığı olan Türk lirasını versinler. Kurmaylarımla birlikte bu gece yoğun çalıştım. Kararımızı da bildirerek geceyi kapatmak istiyorum. C H P belediyelerinin en düşük ücret, asgari ücret dört bin beş yüz lira olacak. Milletimize hayırlı olsun. Benim Şanlıurfa'ya bir sözüm olsun. Şanlıurfalılar bir yere yazsınlar. Yerel yönetimler geldiğinde bize Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı verin. Elektriği bütün çiftçilere bedava vereceğiz. Bütün çiftçilere.
Yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı iken fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldunuz. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap.